Size T I seksen dört Colored Edition'da grafik ekranının arkasına resim koyup o resim üzerindeki herhangi bir doğrusal şekilden iki nokta seçerek üzerinden geçen doğruyu ve denklemini bulmayı göstereceğim. Gördüğünüz gibi bu bizim grafik ekranımız ve arkası beyaz. Buraya T I seksen dördün içerisinde bulunan resimlerden bir tanesini seçerek koyacağız. Bunu yapmak için Second'a tıklıyorum, Format'a tıklıyorum ve burada bulunan Background'a geliyorum. Gördüğünüz gibi burada resimler var. Bu resimlerden ikincisini seçtim. Enter'a bastığımda grafik ekranının arkasına göndermiş oluyorum bu resmi. Grafik ekranına geri geliyorum. Gördüğünüz gibi resim buraya gelmiş durumda. Şurada bulunan sarı bar üzerinden geçen doğruyu ve denklemini bulacağız şimdi. Bunu yapmak için Stat'a tıklıyorum. İkinci menüye geliyorum. Calculations menüsüne. Listenin en altına gitmem lazım. Bunu yapmak için üste doğru basıyorum bir kere. Quick Plot and Fit Equation'a geldim. Buna Enter'la seçiyorum ve benden iki nokta seçmemi istiyor T I. Noktalardan bir tanesi y ekseni üzerindeki bu nokta olsun. İkincisini de biraz sağda ve yukarıda seçeyim. Ve Enter'a tıklıyorum. İki noktayı seçtiğim anda altta Fit Equation seçeneği çıkıyor. Buna tıklamak için grafe tıklıyorum. Buradan önüme açılan listeden ikincisini seçiyorum. Ve gördüğünüz gibi sarı bar üzerinden doğru geçmiş oldu. Ve yine ekranın sağ altında çıktı Store seçeneği. Bu Store seçeneğine tıkladığımda da X'lerimi L bir listesine, Y'lerimi L iki listesine koyacağını ve doğru denklemini de Y bire atacağını söylüyor. Buna OK diyoruz ve doğrumuz çizilmiş oluyor. Doğru denklemini görmek için buradan Y'ye tıklıyorum. Gördüğünüz gibi burada Y bire bizim doğrumuzun denklemini atmış oldu. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.